Merhaba, bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün sizlere Coversyl Plus 10 mg 2, 5 mg 30 film kaplı tablet hakkında detaylı bilgiler vereceğiz. Bu içerikte ilacın nasıl kullanıldığını, kimlerin kullanması gerektiğini, olası yan etkilerini ve dikkat edilmesi gerekenleri öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. 1. Coversyl Plus 10 mg 2, 5 mg nedir ve ne için kullanılır? Coversyl Plus, perindopril arginin ve indapamid içeren bir tansiyon ilacıdır. Yüksek tansiyon, hipertansiyon tedavisinde kullanılır. İlacın başlıca faydaları şunlardır. Kan damarlarını genişleterek tansiyonun düşmesine yardımcı olur. Böbrekler yoluyla fazla sıvının atılmasını sağlar. Kalp-damar sistemini koruyarak kalp hastalıkları riskini azaltır. Ancak bu ilaç yalnızca doktor veya eczacı önerisiyle kullanılmalıdır. İkinci kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Kimler kullanmamalıdır? İlacın içeriğindeki maddelere alerjisi olanlar. Şiddetli böbrek veya karaciğer yetmezliği olanlar. Hamileler ve emziren anneler, doktor kontrolü olmadan. Düşük potasyum veya yüksek kalsiyum seviyeleri olan hastalar. Lityum tedavisi gören hastalar. Dikkatli kullanması gerekenler. Düşük tansiyon veya su kaybı riski olan bireylerde dikkatli kullanılmalıdır. Böbrek hastaları düzenli kontroller yaptırmalıdır. Şeker hastaları kan şekeri seviyelerini takip etmelidir. Yaşlı hastalar, ilaca karşı duyarlılık açısından doktor kontrolünde olmalıdır. 3. Coversyl Plus 10 mg 2, 5 mg nasıl kullanılır? Önerilen doz. Doktorun belirttiği dozda kullanılmalıdır. Genellikle günde bir tablet sabah alınır. Bol su ile yutulmalıdır, çiğnenmemeli veya ezilmemelidir. Aç karnına alınması önerilir. Fazla doz alırsanız ciddi tansiyon düşüklüğü, baş dönmesi ve bayılma görülebilir. Ciddi durumlarda hemen tıbbi yardım alınız. Dördüncü olası yan etkiler. Sık görülen yan etkiler. Baş dönmesi, halsizlik, baş ağrısı, mide bulantısı, ağız kuruluğu. Ciddi yan etkiler nadir görülür. Şiddetli alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüzde şişme, kurdeşen, kalp çarpıntısı veya düzensiz kalp atışı, böbrek fonksiyonlarında bozulma belirtileri, şiddetli baş dönmesi ve bilinç bulanıklığı. Eğer ciddi bir yan etki yaşarsanız, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurun. 5. Coversyl Plus 10 mg 2, 5 mg'nin diğer ilaçlarla etkileşimi. Dikkat edilmesi gerekenler. Diğer tansiyon ilaçları ile birlikte alındığında tansiyon aşırı düşebilir.
Lityum tedavisi gören hastalar doktoruna danışmalıdır. Steroidler ve bazı ağrı kesicilerle etkileşebilir. Diyabet ilaçları ile birlikte kullanımı kan şekeri seviyesini etkileyebilir. Mevcut ilaçlarınızı doktorunuza bildirerek olası etkileşimleri öğrenmelisiniz. 6. Coversyl Plus 10 mg 2, 5 mg'nin saklanması. İlacı 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Çocukların ulaşamayacağı bir yerde muhafaza ediniz. Son kullanma tarihine dikkat ediniz ve süresi dolmuş ilaçları kullanmayınız. 7. Aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Aşırı doz belirtileri şunlardır. Ciddi tansiyon düşüklüğü, baş dönmesi, bilinç bulanıklığı, bayılma, solunum problemleri ve aşırı yorgunluk. Bu belirtilerden herhangi biri ortaya çıkarsa, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, videoyu beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.